Herkese merhaba sevgili dostlarım. 23 Ağustos Pazartesi Bursa Osmangazi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut, fakat bizler 4. koşu itibarıyla başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağız ve ikinci altılı ganyansa saatler 15.30'u gösterdiğinde toplam 70 safkanın mücadelesiyle başlayacak ve bizler yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanlarımızın ilk ayağı 9 numaralı Urfa Yıldızı ile başlayacağım. 52 gibi kiloyla start alan Doru Dişi sondan bir önceki çim performansını çok beğenmiştim bu safkanımızın. Yarışın handikap 14 olmasıyla birlikte ilk şanslı safkan sürpriz hanesinde. En yakın rakibi 5 numaralı Baron Setrak, Gökhan Yıldız'la start alacak olan bu safkanımız her ne kadar sezona kötü başlamış olsa da bugün için 9 numaralı Urfa Yıldızı'nın en yakın rakibi olacağını düşünüyoruz ve bu ikinin dışına ise 3 numaralı Dragon Heart ise Apprentice ile bir diğer sürpriz şansında değerlendirmesi gereken safkan, hatta ekürlerden en şanslı safkan konumda olan Doru Erkek 6 numaralı Fiji ise birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz bir diğer safkan ve sıralamamız 9, 5, 3 ve 6. Altılı ganyanların ikinci ayağına baktığımızda 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistteki performansını izleyeceğiz ve burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da kanalımızın bankosu 9 numaralı Crazy Moku Tolga Yıldız'la koşuya katılacak olan bu safkanımızın son yarışını ölçü almıyoruz ve uygun bulduğu grupta rakiplerin önünde fotoyu bulmasını beklediğimiz 9 numaralı Crazy Maku günün bankosudur sevgili dostlarım. Altılı ganyanların 3. ayağına baktığımızda günün bir diğer merakla beklenen koşusu açık yarış 1300 metre kum pistte sonuçlanacak ve 9 İngiliz atının arasından 4 tane ön plana çıkardığımız safkanlardan ilk olarak 9 numaralı Perotti ilerleyen bir performansı ile Ahmet Çelik'le buluştu. Lionheart orijinli 9 numaralı Perotti ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise kum pistte çıktığı yarışların her ikisini de kazanan 7 numaralı Halaf A ise Gökhan Gökçe ile sürprize aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim. Hatta 3 numaralı Dispergator ise Barış Kurdu ile birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm bir diğer safkan ve 1 numaralı Askot ise geniş kuponu yani sevgili dostlarımız için değerlendirmesi gereken bir diğer safkanımız ve ayrımsız bir şekildeki sıralamamız 9, 7, 3 ve 1.
Altılı ganyanların 4. ayına baktığımızda 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde ilk olarak Faint Wolf ile başlayacağım. Uzun mesafelerde Apprentice ile ilk şanslı safkan. Speedy Wolf orijini olan bu safkanı mutlaka kuponlarda bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve en rakip hanesinde ise ağır kilosuna rağmen son 6 yarışın içerisinde 5 tabela ve 2 birincilik bulunan 2 numaralı Archie ise 4 numaralı Faithful Wolf'un en yakın rakibi olacaktır ve pencere bırakmamak adına ki kum pistteki sevdiğim yarışlarından olan 3 numaralı Salazar ise Apprentice ile bir diğer sürpriz şansında değerlendirmesi gereken safkan ve sıralamamız 4, 2 ve 3 ayrımsız bir şekilde. Altılı ganyanlarımızın 5. ayına baktığımızda günün 8. koşusunda 1400 metre çim pistte 2 yaşlı İngilizler kapışacak ve burada 2 tane safkan ön plana çıkardık. O da 5 numaralı Present Continuous ve galop görüntülerini çok beğendim. Son iki galobu çok güzeldi. 8 numaralı Desert for Victory. Ekürlerden Mustafa Çiçek'le start alacak. Doğru dişi 8 numaralı Desert for Victory. 5-8-8-5 geçmesini beklediğimiz bu maiden mücadele. Altılı ganyanların son ayına baktığımızda günün kapanış ayağında 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum pistte kapışacak ve burada günün en zor ve en dengeli koşularından biri olduğunu düşündüğümüz bu ayakta kalabalık tuttuğumuz bu ayakta ilk olarak 7 numaralı Öz Çocuk ile başlayacağız. Her ne kadar denk grupta son yarışları kötü koşmuş olsa da uzayan mesafede 55 gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde 5 numaralı Serden Geçer. Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkansa bir diğer uzayan mesafeleri seven safkansa 7 numaralı Öz Çocuğun en yakın rakibi olacaktır ve bu ikinin dışına ise 11 numaralı Badinhan sürpriz hanesinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan. Hatta 8 numaralı Ozan'ın oğlu ise Apprentice ile bir diğer ihmale gelmeyecek olan safkanımız. 1 numaralı Kıvraktay her ne kadar ağır kilosuna rağmen son yarışındaki üçüncülüğüyle kıpırdamıştı. Hüseyin Şimşek'le start alacak. Mutlaka kuponlarda bulunmalı ve son olarak 2 numaralı Son Toşur diyeceğim. Alican İnce ile ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarım. Bizi sıralamamız 7, 5, 11, 8, 1 ve 2 numaralı safkanları sizler için değerlendirdik sevgili dostlarımız. Handikap 14 yarışta ve bugünkü Bursa değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.